Gene nasıl bir sürücüyüm? Akan trafiğin altında giden, sakin, yavaş hızlarda giden bir sürücü. Hata değil. Yarım debriyaj, yarım debriyaj, yarım debriyaj, yarım debriyaj. Şimdi bıraktım, o yüzden hattımdayım. Hattıma girdikten sonra bıraktım. Otobüsün önden yolcu karşı tarafa geçebilir. Tabii ki güvenli puanı bırakıyorum. Ve daha sakinim. Şoförün dikkatini çektim. Bu tarz bir yerdeki gidişim de zaten bu hızlarda. Neden? Kalabalık ortam, riskli, yayalar, insanlar, arabalar, sağda solda park etmişler. Durabilecek hızda olmak gerekiyor. Konumlanma hep ileri görecek şekilde. Bu trafikte de aynı. Aralara girseniz de böyle aynı. Erken fren yaparak mesafeyi açtım arabayla. PTT arabasıyla arkam boş. Sebep? İlerisini görmem gerekiyor. Dibine girersem göremem. Ama püf nokta o mesafeyi hayali bir demir boruyla öndeki araca bağlı olduğunuzu hayal edin. O şekilde tutmanız gerekiyor. Yani çok esnemeyecek o devamlı. O zaman arkadaki araba sıkıştırır sizi. Hızını değiştiriyor oluyorsunuz. Empati yapın. Siz normal giderken bir yavaşlayıp bir hızlanan, bir yavaşlayıp bir hızlanan araç varsa önünüzde, araba kullanırken dahi selektör ve korna çalmaya başlarsınız. Aynı hızda gidiyorsa hep rahatsız etmez. Gene erken fren yaparak şu mesafeyi koruyorum. Minik hareketlerde sağından solundan görüntü alabiliyorum böylelikle. Dibe girilmez. Yani şu an ne görüyorum? Plakasını. <laughs> Devamı ile ilgili şimdi sinyal veriyor. Nerede tarih görmüyorum. Devamı niçin? Daha geride kalmak önemli o yüzden. Ne kadar? İleriyi görecek kadar. Minik hareketlerde görüşü olacak kadar. Sağdaki kamyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Ön tarafı gözükmüyor. Sağda bir tane arkası dönük araç var. Önce konum. Karşıya dikkat ederek hızı düşürdüm ki karşıdakine daha yakın geçme olasılığım var. Eşit mesafeler. Ön tarafı da güvenli. Bir şey çıksa durabilecek hızdayım. Bitti. Hiçbir şey yokmuşçasına yürümek. Aa. Arkadan yaklaşan bir araç. Şeridin ortasında kalacağım ki beni sollasın. Ne zaman? Düzlükte. Geçerken de gazı kısarak ona yardımcı olacağım. İzleyin. Yavaşladım. Uzağımdan geçti. Tekrar devam ediyorum. Kurtulmak istiyorsanız öncesinden düzlüğü bekleyin. Sakın ola ki viraj içerisinde yol vermeye kalkmayın. Yanınıza girer yoksa. Önemlidir.
Beni geçmesini istiyorum peki. Yöntem bir tanesi dediğim gibi sağa doğru işte düzlükte ortada kalıp düzlükte geçmesine izin vermek. Ya da hemen kurtulmak istiyorsanız yavaşça sağa doğru geçerken hızı düşürüp elinizde kibarca buyurun deyin uzağından. Şu an yaptığım gibi. Genelde korna çalarlar, bu çalmadı. Yani teşekkür ederler. Ya şeridin tam ortasında durarak gitmek, geçmesi için de hızı yavaşça düşürmek unutmayın. Veya bir an evvel kurtulmak istiyorsanız da sağa doğru geçerken yavaşça düzlük olan kısımda kibarca elinizi uzatın uzağa doğru. Böyle böyle değil, sakın ha. <laughs> İletişim, bilgi verin yani. Kurtulmanın yöntemleri. Diğeri de tabii ki onu sollamak. Önümdeyse eğer ve ondan hızlıysam. Sağda cami. Yani oradan bir giriş var sağ tarafa, belli zaten. Güvenli. En dibe kadar bakıyorum şu anda. Dipten geriye doğru tarama. Araç için güvenlik balonu. Yakın kalmıyorum. Sonra virajın içini görmek için biraz daha sola geldim. Soldaki aynayı görüyorsunuz. Giriş var sağda. Daha yavaşım, sakin. Durabilecek hızdayım. Giriş boş. Kapalı kapısı boş. Güvenli. Aracın alt tarafından ayak yok. Sağdaki traktör aynı şekilde güvenlik balonu bırakıyorum gene de. İçi boş ama sonra gelen araba için de sağa doğru. Şu an yaptığım gibi. Önceliklendirdim. Hala ilerliyor yol. Zeminin farkındayım. Aracın fren lambası yok. Benim görmediğim kısımla ilgili bana ön bilgi veriyor. Yani risk faktörünün olmadığı ile ilgili. Elektrik telleri ve direkler. Şimdi fren yaptı sağ viraja girerken aklımda. Soldaki binaları görüyorsunuz orada. Yani o bina varsa girişi var. Bu bir tanesi. Bir tane daha bekle. Yok. O zaman devam. Sakin. Gelen araba için güvenlik balonu. Sağdaki çöp tenekesi için biraz daha sol. Aynaları görüyorsunuz. Hep girişleri gösteriyor. Daha sakin. Gördüğüm kadar, okuyabildiğim kadar gidiyorum. Yolu değerlendirebileceğiniz hız hangi hızsa o doğru hız. Bunları ıskalayarak gidersek eğer şansa gideriz. Acil frenden değil de zamanımız olan duruştan bahsetmek istiyorum. Acil frenle ilgili, yani panik fren dediğimiz o frenleme tekniğiyle ilgili sonra konuşuruz. Şimdi zamanımız olan duruşla ilgili frenleme. Bütün frenlemelerde şu emniyet şeridinde diyelim ki trafik lambasında duracağım. Birinci aşama önce gaz kapat. 2. Ön arka fren beraber git. Son kısım. Debriyajı çekerken ön freni gevşetip viteslerimi indirip arka frende kaldım. Burada yaptığım ne? Motorun ön çatalında inmesini engellemiş oluyorum. Ön arka beraber başla. Birinci aşama gaz kapat. Ön arka fren beraber başla. Tam durmaya yakınken önü gevşetip sonuna kadar arkaya basarak, yani daha fazla arkaya basarak arkada kalarak durun.
Eğer yaklaşıyorsam da şu an benim yaptığım gibi gene ileri görecek şekilde bir konum aldım. Arabaların çaprazlarında. Gene çaprazlarındayım. Sağdaki arabanın sol dikiz aynasındayım. Öndeki otobüsün de sağ dikiz aynasındayım. Eğer buraya geliyorsam yumuşakça öndeki mesafeyi geriye doğru alıyorum arka kontrolde. Şunun kör noktasındayım. Şu an görüşündeyim sağdaki dolmuş şoförünün ve ileri görecek şekildeyim. Yani tekerlek izinin dışında. Biraz daha ortaya geldim. Arkada araba var çünkü sağıma soluma girmesin diye. Ama bu sefer de öndekiyle kaporta hizasından çıktım. Geride kaldım gene. Omuz üstü bakış gerekiyor şu an. Omuz üstü bakışı kullanırken zamanlamaya dikkat. Öncesinden değil. Kural. Ayna kontrol. Okey. Güvenli gözüküyor. Manevranın hemen öncesinde şu hareketi yapıp sonra geçmeniz lazım. İleriye bakmak en büyük püf nokta burada gene. Bu denge hissiyatınızı da arttırıyor. Korna ben buradayım demek. Gereksiz çalınmaz, unutmayalım onu da. Varlığınızı belli etmek adına kullanmaktan çekinmeyin. Abartmadan ama. Gerekiyorsa. Şu an olduğu gibi. Sakinim. Yolu değerlendirecek şekildeki bir hızla gidiyorum. Bu pratiği yaparsanız hız kendiliğinden üzerine geliyor zaten. Bütün yolu okuyabilecek şekildeki ve konumlanmaları ideal yapacak şekildeki bir hızda olmanız gerekiyor.